Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Galerici Gökay. Galerimizin terasından herkese merhabalar. Beyler, ee, şuralarımda böyle kızarıklık var. Daha bir yarım saat kadar önce tıraş oldum. Bir şuraları buraları iple aldırdık. Sağ olsun berber Sedat abimize de buradan selam olsun. Otopya'nın gülü Sedat abimize. Ee, biraz şey var, cildimizde hassaslık var. Dayak mayak yemedik yani. Kimse sormadan söyleyeyim. Ee, dayak da yiyebiliriz, belli olmaz yani. Bu ara e, dikleniyoruz her yere de. Şaka bir yana şimdi baba nazarlara geliyoruz. Çok gözü var bu ara üzerimizde de. Dön kamera. Şimdi galeri terasında güzel videolar çektik ama bu sefer güzel bir arabayla güzel bir video çekeceğiz. Bu da güzel bir arabamız. Bu bugün muayeneden geçti arkadaşlar. Bunu siktir edin şimdi. Bunu herkeste var. Bu herkeste yoktur. Bu arabamız çürüksüz. Ee, bugün muayenesini de yaptık. Biraz zor oldu ama oldu. Şimdi buna jant alacağız. Bu direksiyonla geçmedi. Biz buna bir tane direksiyon taktık. Zaten ha biz bunun muayene videosunu çekmiştik. Eksiklerini biliyordunuz. Ee, stopları Muhammed kardeşimiz şeyle boyamış. Spreyle boyamış. Öyle geçirmiş. Bize düz stop olsaydı daha iyiydi. Şu tampon mampon ayarlanacak. Biz olduğu gibi kiriyle tozuyla aldık geldik. Ama bunun işlemi bitti yani. Bu arabayı muayeneden geçirmek de herkesin harcı değildir. Hani şimdi herkes şey diyecek, abi çürükten mi kaldı şundan mı? Çürük yoktu ama incik boncuk frenler, lambalar falan filan yüz iki yüz liralık işleri vardı, hallettik. Bu aracı da yeni aldık. Biz arabayı hatalı diye aldık. Daha doğrusu bilmiyorduk. Bir e, farklı bir yerden geldi araba. Burada böyle bir araba var. Bakar mısın? Bakarım. Kaç paraya bakarsın? Bu paraya bakarım. Aldığımız parayı söyleyeyim mi söyleyeyim mi? Ya ben şeyde değilim. Parayı söylemekten, söylememekten çekincem yok da baba çok nazarlara geliyoruz. Çok göz var. Yani e, biz çok bir bok olmadık da şimdi bunu yıkamadan çektim hemen. Bir yıkayıp ilanı atacağız. Biniyoruz arabaya aynı zamanda. Ee, satmak için mi aldık, binmek için mi aldık? Binmek için A beşimiz vardı. A beşe daha doğrusu ben binemiyorum da ben motora biniyorum. Forza gözüküyor mu buradan? Şimdi o ben motorumda mutluyum. Yani Range değil bilmem başka bundan e, üstünde araba varsa son model Range olsun yine ben motorla gezmekten yanayım. Çünkü trafikte on milyonluk da araban olsa trafiktesin, beş milyonluk da araban olsa trafiktesin ama elli liralık da motorun olsa trafikten kaçıyorsun. iki yüz liralık da olsa motorun trafikten kaçıyorsun. Ee, arabayı satmaya aldık. Dün bir de bu arada şeye gittim. Bir tane havaya almaya gittik karşıya. Kollarım mollarım güneşin tam böyle patladığı zaman on ikide yola düştük. Ensem kollarım yandı, acayip kötü kollarım. Bir şey yapacağız. Uzun kollu bir şey koymak lazım motorun altına. Artık yaz günü öyle bineceğiz motora. Beyler biz bu arabayı aldık. Arabanın hiçbir özelliğini bilmiyorum. Biz arabayı ara sarı diye aldık. Aldık buraya getirdik. Arabayı eksper yaptık. Arabanın kaputu boya. Arabanın kesinlikle şase, airbag falan işlemi yok. Olsa bizim için fark eder mi? Fark ederse kahrolayım. Ee, işte şu sağ iki kapısı boya, kaputu boya, harici hatasız on bin T L trameri var arabanın.
Şimdi abi sen işte böyle bir araba alır mısın? Hatasız araba alır mısın? Dediğim gibi biz hatalı diye aldık arabayı da hatasız çıktı şansımıza. Şans. Bu arabanın bayi mi ithal mi olduğunu da bilmiyoruz da dolu paketli bir şey geldi. Şunlar herhalde koltuk modları. Arabanın şeyini de bilmiyoruz. Arabayı alacak paramız var. Genelde bu tür arabalara binenler öyle oluyor ya. Arabanın hiçbir özelliğini bilmiyor. Ben de bilmiyorum. Şu şeyi hiçbir daha önce bu arabadan görmüştüm de şu kaplama olayı yoktu. Herhalde orijinal değildi. Şu göğüs möğüs olayı yoktu. Mount şey yapmışlar. Arabamız iki yüz kırk dört binde. iki sıfır benzinli. İşte koltuk ısıtma, koltuk soğutma. Ee, başka ne var? Klima var. Bluetooth'la bağlanabiliyoruz. Cam tavanımız var. Bizim için önemli olan o kısım yani. Bastı mı gidiyor. Sürüşü güzel. Tavsiye eder miyim? Ederim. Ama herkes şey yazmış. Dikkat et abi. Şey yemesin. Motor yemesin. Garip bir şekilde ben arabayı duruma attığımda da arabanın çok meraklısı var. Sağ olsun esnaf arkadaşlarımızın birçoğu yazdı. Herkesin sevebileceği bir araba. Niye? Şimdi ben parasını aldığımız parayı söylemeyeyim de satacağımız para e, bir iki yüz falan yazarız ya biz arabaya. Muhtemelen bir iki yüz elli yazarız. bir iki yüze veririz arabayı. E, bu paraları da şimdi arabadan biz anladığımız için biz biliyoruz. Bu arabanın hakkı bu paralar. Hatta o kadar da piyasası hızlı değildir. Belki de. Bilmediğimiz araba. Ee, ama şimdi millet şöyle gidip işte iki bin yirmi hatta Egea Cross'a bir milyon veren çok adam var ya. bir milyonun üzerinde ilanda şey var. Ben bilmiyordum. İhale izliyoruz. Hibrit Egea'ları bir milyon yüz lira, bir milyon iki yüz lira satıyorlar. Ya ve çatır çutur satıyorlar. bir milyon iki yüz'e şimdi iki bin yirmi dört model araba alıyorsun. iki bin yirmi üç model araba alıyorsun. Başın ağrımıyor. Biz baba başımız ağrısın istiyoruz ya. Ağrısın da şey olsun yani. Ee, adı Range olsun ama biz öyle şey değiliz. Gösteriş amaçlı almadık. Para kazanmak amacıyla aldık. Ben bir haftadır Instagram'da durum yapıyorum. Buradan söyledik. WhatsApp'a durum yaptım dedim. on tane iki yüz liralık araba alacağım. Bana kalsa ben on tane H yüz alacaktım. H yüz de bulamıyoruz. Normal araba da bulamıyoruz. Dedik paramız boşta duracağını böyle bir araba alalım. Ve üç yüz tarlamızı çekelim yine. Tarlayı arada sırada suluyoruz. Sular burada. Tarlamızı suluyoruz. Ee, bunda şey yarın kurbana gideceğim. Şimdi Range aldın, niye Range'de kurbana gitmiyorsun? Abi eşim var, niye kurbana gitmiyorsun? Abi kurbana koktak mı arabalarla? Niye üç yüz? İşte o işlere yarayacak araba. Bir tane Aveo'muz geldi. Şimdi bu araba yeni ilan yapacağım. Bu araba yetmiş üç bin kilometrede orijinal iki bin on iki model Chevrolet Aveo. Arabamız tabii ki de ağır hasar kayıtlı. Komple boyalı. Kaput çamurluk, bagaj kapağı değişen ama iç koltukları moltukları bebek. Ekran var, geri görüş kamerası var, klima var. Yeter yani. Bu arabaya üç yüz yetmiş dokuz lira para yazacağız. üç yüz yetmiş. yetmişe veririz ya, üç yüz yetmiş.
Ve arabanın parçası hiçbir yerde yok. Ama araba güzel, yetmiş üç binde. Yani daha doğrusu dün dört beş tane arabaya gittim. Corolla falan alacaktım, bir tane iki bin altı Corolla. Abi kimse burnundan kıl aldırmıyor. Adam üç yüz on beş lira yazmış diyor, üç yüz on olur. Hadi diyor sizi kırmayayım üç yüz sekiz olsun. Abi öyle olur mu? Öyle pazarlık olur mu? Bize millet gelince otuz lira aşağısında pazarlık yapmaya çalışıyor. Onunla anlaşamadık. Enkaz B M W'miz duruyor. Bu arabayı baba yüz seksen liraya veriyoruz. Bu arabanın motor yürüyen canavar araba. Sürekli uzun yol yapan araba. Çok kişi arıyor, kimse gelmiyor. Babamı sorayım döneyim. Şu gün kredi çekeceğim. Bugün altın bozduracağım. Bu arabayı daha önceki videoda var mıydı bilmiyorum. Bu arabamız da R S R kayıtlı. Komple tavan hariç boyalı bu araba. Komple değil. Bu da otomatik. Dizel otomatik hem de. Bunda da ekran var. Motor mekanik zehir. Bunun kliması aktif. Lastikleri güzel. Muayenesi yeni. Corolla ya. Bundan zarar gelir mi? iki bin sekiz Corolla. Bunlar da şeylerimiz. Bizi bekliyorlar. Era'mız var. Era iki yüz on beş binde. bir beş V G T yüz onluk. Ee, iki yüz on beş bin kilometrede. Kilometresi çok güzel bu arabanın da muayenesi yeni. Bu da R S R kayıtlı tabii ki de. Bunu da iki yüz yetmiş dokuz yazdık. Bunu da iki yüz yetmişe veririz. Bunun da içi şeyi güzel ya. İç kozmetiği şahane. Böyle düşük kilometre arabaların içi yorulmamış oluyor işte. Ama R S R'lı mı R S R'lı. Fark ederse kahrolayım. Doblo'yu satamadık. Vito'muz satıldı, beyaz Vito. Bu Doblo'yu da yüz seksen lira yazdık. yüz yetmiş beşe veriyoruz. Biz bedava yazsak millet üste para isteyecek satış almak için. yüz yetmiş beş liraya bu araba yok. Millet bir dokuzun iki yüz liraya takas atıyor bize. Biz üzerine para vereceğiz. bir üç arabamız. Bu Rio'muz geldi. Rio Sedan. Bu iki bin yedi, iki bin altı mıydı? yedi miydi? Bu da bir beş V G T yüz onluk. Bu Hyundai ile aynı motor. Bu arabayla sağa sola gidiyoruz. Bunda da jant var, klima var, ekran var. Suriyeli kardeşimizden aldık arabayı. Ee, bunu da iki yüz elliye veriyoruz. iki yüz elli liraya dizel, klimalı araba. Şimdi bir şeyleri izliyorum. Ee, Ankara Araba Pazarı'nda falan filan böyle videolar çeken arkadaşlar oluyor. Abi iki yüz elli liraya adamlar Tempra'yı vermiyorlar. Hani tam adamlar yapmış Tempra'nın duruşu duruş da. Tempra abi iki sıfır motor falan filan. Ankara'da otur arabaların ustası da bulunuyordur, şey de bulunuyordur ama olmaz bu abi ya. Yani Tempra ile iki bin beş iki bin altı araba, İstanbul'un şeyleri farklı, şartları farklı. İstanbul'da da o arabalar para yapmıyor. Bana göre dizel araba bineceksin abi İstanbul şartlarında. Niye sürekli dur kalk yapıyorsun, her yer rampa, araban güçlü olacak gibi gibi şeyler. Ee, acayip dişim ağrıyor ya. Video çekiyorum da dişçiye de gitmedik bayram öncesi. Bu videoyu Arife günü çekiyorum. Bilmiyorum hangi gün yayınlarız inşallah. Umut'a ulaşabilirsek yarın falan yayınlayacağız. Ee, beyler şimdi sağ olsun bu dediğim gibi şimdi Range Rover'a biniyoruz diye şey olmayacak. Bizden farklı bir adam çıkmayacak. Gülme lan şerefsiz. Biz buna nereye? Yo yo dur iki dakika işimiz var bekle.
Oğlum videodayım, küfür ettirme kendine, dur. Şimdi buna da binsek biz aynı adamız, buna da binsek aynı adamız. Ee, çok ortam gördü gözümüz. Şükürler olsun bozulmadı özümüz. Ee, bizi baba de, para bozar adamı da yani bu kadar paralara bozulmayız. Hani bir altın erime kalitesi var ya, bu kadar paralara bozulmayız. İlla ki bozar ama yani. Kim derse beni bozmaz o yalan konuşuyordur. İlla ki bozar. Allah'a şükür daha dediğim gibi biz ufak paralara bozulmayız. Ee, şöyle de bir şey var. Şimdi ben Range'e daha önce binmemiş bir adam değilim ama hiçbir zaman Range'im olmadı. Kendime ait olmadı daha doğrusu. İşte A beşe biniyoruz. Öyle bir arabam olmadı. Şimdi ben bir tane iki sene, üç sene, iki, iki buçuk sene falan geçti. Bir tane Mercedes R otuz dört G K'ye plakalı bir Mercedes trafikte karşılaşmıştım. Fotoğrafını çekmiştim. Hani inşallah elbet bir gün yazmıştım. Ben o arabayı o fotoğrafını çektiğim tarihte de alabiliyordum. Daha sonra da alabiliyordum. Daha sonra da alabiliyordum ama o arabaya hak edip binme meselesi var. Hani kafan rahat şekilde binme meselesi var. Şu an ben borcum yok, ödemem yok. E, kendi masraflarımı karşılayabiliyorum, rahat yaşayabiliyorum, rahat geçinebiliyorum. Bu yaşıma kadar hep böyle fazla mesailer yaptım. Fazla hani haddinden fazla çalıştım. Şimdi baba otuz yaşıma gelmedim henüz. Emekli ettim kendime gibi bir şey. Şu an sistemimi kurdum. Sistemim dönüyor. Rahat bir iş yapıyorum. Sevdiğim bir iş yapıyorum, hepsinden önemlisi. O yüzden kafamız rahat. O yüzden öyle bir arabaya şimdi binme kararı aldık. Yoksa ben iki sene önce de alabilirim. Hani bir kendini farklı gösterme çabamız olsaydı farklı gösterdik. Biz o zaman hep H yüz aldık. Niye? Para kazanmamız lazımdı. Para kazanmak için aldık. Şimdi hani arabayı alırken satılsa da olur, para kazandırsa da olur, kazandırmasa da olur. Hevesimiz vardı, hevesimizi alırız. Bu işin en güzel yanı mesela bir tane bir Camaro hayalimiz var. Şimdi Mercedes'i falan filan aldık geçtik. Ee, bir tane böyle bir sarı Camaro şey vardır. Transporter, Transformers filmi vardı. Oradan çocukluğumdan bende kaldı o sarı Camaro'yu bir gün dedim alacağım, bineceğim. İnşallah seneye bir tane Camaro alırız. Seneye e, kalır mı? Kalır muhtemelen. Bir tane daire almam lazım önce kendime. E, bir tane daire aldıktan sonra bir tane Camaro alacağım. Kafam rahat binmek istiyorum arabaya. Yani kar amacıyla falan filan almak istemiyorum. Beyler, ee, birkaç tane daha böyle patlak araba alacağız. Ama biliyorsunuz benim çalışma şeklim modelli patlak. Taksi çıkması da olur. Masar kayıtlı da olur. Bize fark etmez. Para kazandırması önemli. beş yüz otuz üç üç yüz sekiz elli yedi kırk iki numaradan bana ulaşabilirsiniz. Herkes kalbinin ekmeğini yer diyoruz. Herkese hayırlı bayramlar. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.